Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Selam vekilim, hoş geldiniz.
Harika hoş geldiniz.
Selam vekilim, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Osman kapatalım şunu. Gel kapat. Hadi.
Şöyle
Gel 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 şuraya.
Sıraya doğru devam edelim.
Gel.
Vekillerin
Gel. Hadi gel şöyle yap. Berat gel. Şurayı öyle değil, buradan. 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 Hop. Hop. Burak çek, Burak. Hoş bulduk, çek.
Gel gel. Tamam. Tamam, buraya. Buraya koyacaksın. Koy buraya, buraya. Çok güzel. Tabelayı kaldır. Bak, böyle beraber kapatıyoruz. Tamam. Bugün burada biliyorsunuz özel çocuklarımızın tarımsal etkinliğe katılması için toplanmış bulunuyoruz. Tabii burada amaç onları tarımsal üretim nasıl gerçekleşir onu göstermek ama aynı zamanda ailelerin işte günün belirli bir saatini nasıl geçirdiklerini burada onlarla birlikte görmüş olduk. Onların yaptıkları fedakarlıkları burada anlama fırsatı yakaladık. Biz üniversite olarak tabii ki bu çocuklarımızın bütün yani ihtiyaç gereksinim neyse yani yapabildiğimiz her ne varsa yapma gayreti içinde olacağız. Okullarında gezen tavuk projeleri varmış galiba. Öyle bir şey. Onu hani nasıl yapılacağını, idare edileceğini onunla ilgili gerekli teknik bilgileri vereceğiz. Aynı zamanda sera kurulumu istiyorlarmış galiba. O seralarını kurulumunu yapacağız. Aynı zamanda psikolojik danışmanlık hizmeti de alabilecekler üniversitede ihtiyaç duymaları halinde. Hani burada üniversitenin onlarla onların ihtiyaçlarını karşılama, onları görme, onların sesi olma amacını burada biz gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Teşekkür ederim.
Bugün otizmli çocuklarımızla beraberiz. Bu bizim için çok önemli. Çünkü biliyorsunuz benim de oğlum da benim hem otizm var, hem Down sendromu, hem de CP var. Ama Allah'a şükür ki hepsinde de çok iyi gidiyor. Ben işte bu yüzden mecliste Otizm Komisyonu, Otizm ve Diğer Gelişim Bozuklukları Komisyonu Başkanlığı da yaptım. Eğer benim çocuklarımda böyle bir şey olmasaydı, çocuğumda daha doğrusu öbür iki oğlum normal.
Bu da normal tabii de ama öyle kullanmamamız lazım da. Yani otizmli değil anlamında. Hiçbir şeyin farkında değildik. Ve bu sayede, yani o oğlum sayesinde ben böyle bir gerçeğin olduğunu fark ettim. Buradan şu anlaşılıyor, bu farkındalık olayı çok doğru bir olay. Biz daha çok insanlara bu çocukların gelişim bozukluklarını anlatmamız lazım. Bu çocuklarla ilgili eğitim sorunu, bu çocuklarla ilgili sağlık sorunu, bu çocukların geleceğiyle ilgili konularda neler yapmamız gerektiğini, yani bir devlet olarak neler yapmamız gerekiyor, vatandaş olarak, birey olarak neler yapmamız gerektiği ve diğer ülkeler nasıl yapıyor, ne yapıyor, hepsi konusunda çok güzel çalışmalar yaptık. Çok iyi bir rapor çıkardık. Bu rapordan da görüyoruz ki bakanlıklarımız da gereğini yapıyor. Ayrıca biz de takip ediyoruz. Yani bu raporun gereğini yapılıp yapılmadığını takip ediyoruz. Yapılmazsa bizzat bakanlarımızla görüşüyoruz ki memnuniyetle görüyoruz ki onlar da gereğini yapıyorlar. Bu nedenle şu anda Antalya'da da sağ olsun Demet Hanım bize çok güzel programlar hazırlıyor. Bu programlar çerçevesinde Antalya'da farkındalık konusunda özellikle yerel yönetimlerin daha aktif hale gelmesi için de üzerimize düşeni yapıyoruz. Şu bir gerçek ki bir sorun varsa bu sorundan kaçmayacağız, üzerine gideceğiz ve çözeceğiz. Biz de bu amaçla üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Vallahi çok güzel bir vakit geçiriyoruz şu anda. Otizmli çocuklarımızla birlikteyiz. Toprakla haşır neşir olmalarını sağlıyoruz. Onlar da diktikçe, toprakla haşır neşir oldukça mutlu oluyorlar. Bu çocuklarımızın en önemli özelliği bir ürün ortaya çıkardıklarında aldıkları haz, mutluluk. Bugün de bu vesileyle onları toprakla buluşturmuş olduk. Bir tarafından da çiftçiliğe öğreniyorlar, bir adım atmış oldular, öyle söyleyelim. İçlerinde tarımla ilgili staj yapan çocuklarımız da var. Yani yaşları aslında bazılarının çok küçük görünseler de büyük, işi bilen çocuklarımız da var. Ama çok özel çocuklar bunlar. Aileleri için de onların toprağa basması, enerjilerini toprakla atıyor olmaları gerçekten büyük nimet. Bu imkanları sağlayan herkese teşekkür ederiz. Üniversitemize, gönüllü kuruluşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Biz Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanlığı olarak otizmli çocuklarımıza bir katkıda bulunmak istedik. Bu katkı çerçevesinde otizmli çocuklarımız acaba bir şeyler üretebilir mi, katkı sunabilir mi? Biz bunlara bir ön ayaklık edelim, önderlik edelim, arkasından bunları daha büyük projelere taşıyalım şeklinde bu projeyi başlattık. Sloganını da Otizmli çiftçiler üretiyor koyduk ve bu bağlamda biz Ziraat Fakültesi olarak bu işin ev sahipliğini üstlendik. Tabii Otizm Kulübü spor başkanımız var. Batuhan Bey'di galiba. Bir de Özgecan Gençlik Merkezimizin de katkılarıyla bu işi başardık. Bugün tabii vekillerimiz bize eşlik ettiler. Bu işin daha da geniş kitlelere ulaşmasını sağladılar. O yönden de gururluyuz, mutluyuz.
Demet Çileli, Akdeniz Otizm Spor Kulübü Dernek Başkanıyım. Bugün burada Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi, Özgecan Aslan Gençlik Merkezi ve Akdeniz Otizm Spor Kulübü Derneği olarak otizm çocuklarımızla birlikte tarım projesini başlattık. Bugün burada çocuklarımız toprakla temas ederken anneleri de Özgecan Gençlik Merkezi'nde psikolojik destek alacaklar. İki yönlü bir mutluluk. Başta Ziraat Fakültesi olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Nasılsınız?
Yar diley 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 yar diley diley yar. Yeter. Alkış.